Kanalımdan ve mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kıyır kıyır ağıza dalan yumuşacık kurabiye tarifi paylaşacağım. Hemen yapımına başlayalım. Şöyle bir malzemelerimi sayayım ben. 250 gram margarin ya da tereyağı olabilir. Şu anda ben tereyağı kullanıyorum. Bir yumurta, sarısını ve akını ayırdım. Bir tane kabartma tozu, bir su bardağı 200 milimlik pudra şekeri, bir çorba kaşığı toz şeker ve iri kıyılmış ceviz. Bunları şimdi hemen yapımına başlayalım. Ve 4 bardak un var arkadaşlar. Ben yetmezse alacağım. Biraz daha sizlerle birlikte paylaşırım aynı ne kadar un gittiğini. Şöyle hemen yapımına başlayalım. Yumurtamızın sarısını içine ekleyelim. Şöyle pudra şekerimizi de biraz da un. Hepsini dökmeyeceğim. Ama büyük bir bölümünü dökeceğim. Çünkü kademeli olarak. Evet. Şöyle bir karıştıralım hamurumuzu. Evet canlarım. 4 bardak unun hepsini kullandım arkadaşlar. Şöyle boşalttım içine. Katı yağ içinde olduğu için, tereyağı olduğu için hepsini şimdi zaten daha fazla un bile kaldırabilir ama gerek yok. Yoğurmaya devam ediyorum. 4 bardak un yetecek. Evet canlarım, güzel bir toparlandı. Daha da toparlanması için mermerin üzerine alıyorum. Şöyle bırakayım. Şöyle bir ezelim. Ele yapışmayan bir hamur elde ettik canlarım. Fazla sert olmayan. Zaten yoğurdukça kıvamı yerini buluyor. Şöyle pürüzsüz bir hamur canlar.
Görüyorsunuz hamurun kıvamını. Bu şekilde bir hamur olduğu zaman yeterli olacaktır. Hemen toparlayalım biz. İkiye ayıracağım. Şöyle bir rulo yapacağım şöyle. Eşit bir şekilde. Şöyle eşit bir şekilde keselim canlarım. Tamamdır. Tepsiyi biraz unladım arkadaşlar. Hemen yuvarlayıp tepsinin içine alacağım. Şöyle. Karıştırıp tabağın içinde kurabiyelerimi ilk önce yumurta akına, daha sonra da cevizle şekere bulayarak tepsiye dizdim ve çok az bir baskı uyguladım. Mükemmel arkadaşlar, tam kıvamında, ağızda dağılan çok güzel, harika bir seçenek. Çok güzel tadı arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle de göstereyim arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendinden dağılan bir kurabiye. Şöyle. Ben şimdi arkadaşlar videomun sonuna geldim. Hepinizi buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.